Bugün on dört Kasım Pazartesi. Okula gittim sabah. Ee, öğlene kadar normal ders vardı. Ben derse girmedim, etüt yaptım biraz. <coughs> Ee, öğlenden sonra da soru çözüm varmış ama ben programdan haberim olmadığı için kitaplarımın çoğunu getirmemiştim. Ee, okulda kalan kitaplarımı çözerim diye. Öyle bir karmaşıklık oldu. O yüzden pek verim alamadık bugün sabah okulda. Ee, okulda bir tane T Y T matematik denemesi çözdüm. Bir tane de fen çözdüm. Ee, matematik Efesus yayınları. Efesus nasıl okunuyorsa artık. otuz dokuza sıfır geldi. Bir tane geometri boşum var. Yani hocaya gösterdiğimde bir on iki saniyede falan bakıp işlem yapmadan çözünce zoruma gitmedi değil tabi. Ya güzel deneme, çok kasmıyor, kasmadı yani. Zorlanmadım. Öyle. Şu işte e, benzerlik var direkt de ben ne hikmetse görememişim. Çünkü hiçbir şey vermemiş, kafam karıştı. Aslında <laughs> dedim ya altıya on ikidir ama yani boşu boşuna yanlışım çıkmasın dedim. Gerisi de full zaten otuz dokuz kırk. Süre olarak da yaklaşık kırk iki dakika falan almış olması lazım. T Y T adına bir iki icraat yaptık bugün işte. Bu bir de fen denemesi demin altıncı denemedeyim. Ee, yirmi geldi bu da, iki denemedir fullüyorum. Biraz garip hissettiriyor. <laughs> Fizik falan fullleyince. Böyle böyle. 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 Aa bu şey pardon. Ee, öyle. yirmi tane. Dedim <coughs> bu da pek zor gelmedi bana. Ya ilk dört deneme falan zordu, fullleyemedim de bunlar <coughs> kolay diye fullüyorum yani, en azından öyle hissediyorum. <laughs> Ee, en son destek hareketin başında kalmıştım biyolojide. Bu aralar biyoloji çok fena çalışıyorum. Hem destek hareket hem de sindirimi bitirdim. Ya tik atmamışım. Niye atmamışım? Çünkü evet fosforlu kalemlerim hala yok. Öyle. Ya kaynak dediğim, evet kısa bir matematik soru çözümü yapmışız. Ee, kaynak dediğim gibi çok güzel. Ben çok beğendim. Aşırı iyi. Karma soruları bile iyi yani. Normalde Ö S Y M tadında hoş şeyler koyarlar da bunların hem karması iyi hem normal testleri iyi hem Ö S Y M tadındası iyi. Bayağı iyiydi. Destek at. Ya bayağı test de var bu arada. Her sisteme yaklaşık yirmi beş sayfa almış. Ya ondan yukarı test sayısı her sisteme ait. Ya bence güzel yani, sorular falan da süper. Des işte destek hareket, kas kasılması falan, Huxley protez, protez ne lan? Hipotezi, <laughs> hipotezi onları hallettik. Sonra sindirime geçtim işte bugün. Dün eee, destek hareketi bitirdim. Bugün de sindirime geçtim. Akşam bitirmiştim dün şey. Eee, öyle. Niye bu kadar detay veriyorum ki? Böyle böyle. Hop. Arada sorularım da var tabii. Böyle garip garip şeyler. Hocaya sorurum artık. Ve bitti. Böyle. İki sistem bitirdim. Yaklaşık bir kaç sayfa aldı? elli olması lazım. Bakayım.
Aynen elli iki küsur bir şey. iki günde. Bereket. Dolaşıma geçtim. Zaten bunun sonrasını çözmüştüm, boşaltım falan. Şu an bir üreme bir dolaşım kaldı. Yarın öbür gün falan dolaşımı da bitiririm. Bir üreme kalmış olacak. Çok şükür. A Y T biyoloji bayağı iyi götürüyorum. Bir de ek olarak okuldaki kaynaklardan, bizim verdiklerinden fasiküllerden çözdüm kimya ve fiziği. İşte bu enerji. Yani çok lanet bir konu. Dediğim gibi. Yani bu kadar işlemi ben niye yapıyorum? Hocaya söylüyorum. Hoca da benimle aynı fikirde. Bence bu konunun müfredattan tamamen kaldırılması lazım. Öyle. Şunu bir atayım da daha fazla görmek istemiyorum. Heh. Bir de su dalgalarına kırışım, kırınım, <laughs> kırınım girişim, bir de Young deneyi falan, e, çözdüm bugün okulda. Fasikülleri. Ya bunları beğeniyorum. Güzel soruları falan. Bir de konu anlatım tarzında ilerlediği için ben de tekrar amaçlı çalıştığım için çok iyi oluyor benim adıma. Bayağı hoştu soruları. Böyle böyle. İki tane fasikül bitirdim. Ya toplam yüz soru falan olması lazım. Fasiküllerde fazla soru yoktu. Neden bilmiyorum. Konu anlatımı daha ağırlık vermişler. Dediğim gibi toplam iki fasikülden yüz soru çıktı galiba. Bir dakika sayayım ya da. Aynen. yüz, yüz on küsur bir şey olması lazım. Şöyle. Bu da işte ışığın kırınımı girişimi. Sonda testleri direkt varmış. Özel testler ve bu da bitti. <coughs> Şimdi gel gelelim matematik A Y T'mize. Şimdi ben en son bu kopuyor bu arada, üzücü. Neyse. Ee, en son dediğim gibi fonksiyonlar kısmını bitirdikten sonra trigonometri geliyordu. Oraya kadar geldim. Fonksiyonları bitirdim. Çok güzel sorular vardı. Ben çok beğendim fonksiyonlar kısmını. Yani beklediğimin <laughs> bayağı üstündeydi. Gerçi biz kimiz ki kimi yargılıyorsak artık. Yani böyle. Fonksiyonu bitti. Trigonometriye geldim. Ee, bunun adına ya şunu biraz rafa kaldıracağım. Elimde çok manyak bir şey var. Ya ne manyağı anasını satayım. Gerçi acil eskiden manyaktı da. Ee, trigonometri acilen. Bu yaklaşık galiba iki bin yirmi birin fasikülü. Yeni değil yani, arkadaşlar almıştım. iki senedir duruyor elimde. Yarın <coughs> buna başlayacağım sabahtan. Öyle bir hafta boyunca çözeceğiz. Bakalım nereye kadar gidersek. Bu bittikten sonra üç D'ye geri dönerim. Tabi başımızın belası geometriyi de unutmayalım. Burada kalmıştık. İşte beş test falan çözdüm bugün. Netler misin? Ben bu kaynağı çok beğeniyorum ya. Hocaya falan çözdürüyorum. Hoca da bayağı <laughs> seviyor. Ya zor falan böyle aşırı güzel. Çözdükçe zevk alıyor insan, çözesi geliyor. Paralel kenara falan geçtim işte bunda da. Ya şu soruya bakar mısınız ya? <coughs> Böyle paralel kenar. İşte bu ÖSYM tarzı, sonra da eşkenar dörtgene geçtik. Temizleriz işte. Öyle.
Şunu da attığımıza göre. Ya dediğim gibi genel olarak böyle geçiyor bu sıralar. Bir de çarşamba günü de şu A Y T fizikle <coughs> üç dört beşin başındaki vektör bağıl hareket, kütle merkezi sorularını falan halledeceğim. Yani tamamen eksiksiz, eksiksiz bir şekilde ilerleyeceğim. Amacım zaten A Y T'yi seksende seksen yapmak. Ha kaçarı yok yani. yetmiş dokuz <laughs> beni kurtarmaz. O yüzden A Y T'ye bayağı önem veriyorum. Çok iyi de çalışıyorum. İyi diyelim, iyi olsun. İyi günler, iyi çalışmalar arkadaşlar.